Got wextekî berê de li bajarekî terral hebûn. Hikûmet xanîk çêkir, terral gihanîn hinda hev. İşte maaşê wan didiye, nanê wan e, şîva wan e, kincê wan e, pakbûna wan e. Dixwine, vedixwine, serê xwe dişone, gî her tişt hikûmet didiye. Dîkî xanî tijî bû. Hikûmetê got em ê çi bikin? Va pir in, niva ci tune kem terrala mêzekin. Got em ê çi bikin eceb? Çi bikin li hevdi pirs kirin. Got em ê îr bi ber xênidin. Ê ki birevin nî terral in, ê ki nerevin rast terral in. Hikûmet ar bera xêni da, gir reviyan. Du meriman. Qîra qîra wan bûn direviyan, li hev dixerve dike direvine. Di man. Xaftine erdê terral in. Got yekî got law koz dikevine. Got ê dijî got law te çi to xwe re dî te got koz dikeviye. Hikûmetê got nanê vana helal e. Nanê vana helal e, merî li vana mêzekî heq dikine, helal ke. Di meriman. Hikûmet li wan mêze kir. Bir şehirde tembeller varmış. Bunlar çalışmıyor. Hükümet bunlara bir ev açıyor. Bir ev kuruyor. Yemesidir, içmesidir, işte yıkanmalarıdır. Her şeyini karşılıyor, maaş veriyor bunlara. Bakıyor her gelen diyor ben tembelim. Her gelen ben diyor tembelim. Ev dolup taşıyor. Baş edilecek gibi değil. Hükümet işin içinden çıkamıyor. Ne yapacağız bu? Her gelen tembelim diyor. Hangi birine maaş vereceğiz? Hangi birine bakacağız diyorlar. Düşünüp taşınıp bir karar veriyor hükümet. Evi ateşe vermeye düşünüyor. Diyor ki evi ateşe verelim. Gerçek tembel olmayanlar kaçar zaten yangından. Kaçmayanlar gerçek tembeldir. Ateşe veriyorlar evi. Abo bağıran bağırana birbirine çarpıyorlar, kaçıyorlar. Çığlıklar, bağırtılar evi zimletiyor, inletiyor yerinde. İki kişi bir seksen uzanmışlar, serilmişler yere. Kaçanlar hiç umurunda değil. Kaçıyorlar, bağırıyorlar, hiç umurlarında değil. Yatıyorlar. Babada fitil yok. Biri diyor ki, la köz düşüyor la. Öbürü de diyor ki, la sen nasıl üşenmedin de köz düşüyor dedin. İnsan üşenir ya diyor. Hükümet bakıyor, izliyor ya. Diyor ki, işte bunların ekmeği helal. Bunlara bakmak sevaptır. Bunlar gerçek tembel. Bunlara bakmak sevaptır. Bunlar ekmeği gerçekten hak ediyorlar.